Şimdi izleyeceğiniz bu videoda eğer bir hafta içinde videomuza 3000 like gelirse aranızdan yorum yapanlardan birini seçerek aramızda bizle beraber bir gün geçirmesini sağlayacağım. Bu ATV ile benimle beraber o gün o tura katılacak. Bütün yemesi, içmesi, bizle beraber gezmesi, eğlenmesi, sabah buradan çıkacağız, eğleneceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Akşam döneceğiz ve o günü tamamen bizimle eğlenceli bir şekilde geçirecek. Yorum yapanlardan birini çekilişle seçeceğim ve buraya davet edeceğim. Söz verdiğim birisi vardı. Yine yorum yapanlardan bir tane kardeşimiz vardı. Instagram'dan kendisiyle zaten konuştuk. Önce o arkadaşımızı da davet edeceğim. Bunu da en kısa sürede hemen yapacağız. Herkese merhabalar. Uzun zamandır beklediğiniz o tanıtım videosu geliyor arkadaşlar. Şimdi Polaris XP Sportsman 1000S. Bunun 2020 modeli. Aslında şöyle 2021 diye satıyorlar ama ruhsatta 2020 olarak geçiyor. Bir önceki videoda hatırlarsanız ATV'mizde bazı değişiklikler yaptık. Arkaya bir tane çanta taktık. Ön ve arka lastikleri daha dişli, kış şartlarına uygun lastiklerle değiştirdik. Bu değişikliklerden sonra da ben size bu ATV'nin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü daha önceki ATV'ye nazaran bunda farklılıklar var mı veya bunun kullanımındaki değişiklikler neler? Bunlardan size bahsedeceğim. Denemek için de yaklaşık 2 haftalık bir süreç geçti. Yani 2 haftadır kullanıyoruz ve kullandığımız kadarıyla arada edindiğimiz tecrübelerden size bahsetmek istiyorum. Bu arada bu kaskımı da yeni aldım. Diğer kaskım biliyorsunuz bayağı çamur oldu. Onu göstermem lazım. Bunu da uzun zamandır kullanıyordum ama artık gerçekten çok çamur oldu. Temizle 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 çizikler, camı da çok fazla çizildiği için çok fazla kullanamıyorum. Ama yine aksiyonlu böyle çok fazla çamur batak yere gideceğim zaman bu kaskımı kullanacağım. Bunun markası LS2 idi. Bu aldığımda Venom diye geçiyor.
Kontrol ediyorum ya.
<laughs> Recep abi. Recep abi de az sonra size teknik bilgilerini verecek. Öncelikle ben bir özelliklerinden ve tespitlerimden bahsedeyim. Ondan sonra Recep abiyle ayrıca bir sohbet edasında ATV'nin değerlendirmesini de yapacağız. Çünkü o da bu konularda çok bilgili biliyorsunuz. ATV'mizde ebat olarak 14 jant lastikler var. Yani 14 jantlar var ve 14 janta uygun lastikler var. Bunun kendi üzerinde de 27, 11, 14 ve 27, 9, 14 olarak 4 tane lastik vardı. ATV'miz 4x4 ve 4x2 modlarına sahip. Ekran tanıtımını ayrıca size yapacağım birazdan. Bütün özelliklerinden de oradan da bahsedeceğim. 1000 silindirlik bir motora sahip. Güç olarak da 90 PS, 89 muydu bunlar? Muazzam bir motor gücüne sahip. Ama şunu da söylemem lazım. Bir önceki 1000S değil de bir önceki XP1000 modelinde, yani 2019 model, 2018 model Polaris XP Sportsman 1000 modeline bakarsak onunla bunun arasında ben bir %5'lik bir performans düşüklüğü sezdim. Yani kesinlikle öyle demiyorum. Deneyeceğim. Deneyip test edip size bunu göstereceğim elime geldiği zaman. Ama benim kendi tespitime göre sanki %5'lik daha bir performans düşüklüğü var. Onun da sebepleri tahmin ediyorum ki Recep abi sen daha iyi bilirsin ama
Söyleyeyim. Nereden kaynaklanıyor? Abi şurada.
süspansiyonun daha genişlemiş olması değil mi?
Açısı farklı. Açı genişledikçe performans düşer biraz.
Tabii.
Misal diğeri daha yüksek ya misal. Hani eski modeline nazaran.
Evet.
O da niye kaynaklanıyor? Onun eksikliğini zaten bu araziye girdiği zaman tamamlıyor. Ha?
Yani şöyle aslında %5'lik bir performans düşüklüğü diyoruz ya. Bu %5'lik performans düşüklüğünün birkaç sebebi var. Birincisi süspansiyonun bunda daha genişlemiş olması. Yani tekerlerin direkt karşıdan baktığınızda ATV'ye daha ATV'nin kendisinden çıkıntılı duruyor olması. Zaten bu size belli ediyor. Dingil mesafesi de bunların tekerleri yine biraz daha önde. ATV'nin kendisinden bak görüyorsunuz. Kendisinden daha önde bir lastik ebatı var. Dolayısıyla lastiklerin ve süspansiyonun dışa çıkık olması, önden arkaya genişlemiş olması ve ağırlık olarak ATV'nin 50-60 kilo daha diğerinden artı fazlalığı olmasından dolayı bu performans düşüklüğü bir eksi olarak görülebilir de görülmeyebilir de. Bu böyle herkesin fark edebileceği bir devasa bir fark değil. Şimdi bir tane eksikliğinden bahsettik. Şimdi artılarına gelelim. Bence bu süspansiyonun yan taraflara genişlemiş olması benim arazide tespitlerime göre çok daha verimli olmuş. Viraj dengesi mükemmel olmuş. ATV hızlı bir şekilde viraja girseniz de lastikler böyle yan yatsa da size denge kaybı yapmıyor. Aynı ATV olduğu gibi dümdüz duruyor. Veya bir teker çukura girdi. Gidiyorsunuz yolda ve bir teker çukura girdi, harka girdi. Bir teker düştüğünde ATV sizi böyle yan tarafa doğru kaldırmıyor. ATV yine düz duruyor. Altta tekerler bu şekilde ya. Biri aşağı iniyor ama ATV yukarıda düz duruyor. Yani süspansiyonu bu şekilde mükemmel yapmışlar. Bu da bunun en büyük artılarından biri bence. Bunda denge kollarının süspansiyonu abi daha özenle yapılmış değil mi?
Bunlar.
Daha güçlendirilmiş bir şekilde yapılmış.
Evet abi. Tabii abi. Arazi şartlarına göre yapmışlar bunu.
Aslında arazi şartlarına göre.
Şimdi bak normal standartta bir eski modelleri tamam stabilize yollarda iyi gidebilir. Viraj çıkışlarında veya viraj girişlerinde yan yan girebilirsin.
Evet.
Aksiyonları yaratıyor sana ama araziye girdiği zaman riske giriyormuş gibi oluyor bu adam.
Evet, evet.
Hani niye güven vermiyor? O da neden?
Açılardan.
Diğerine göre takla atma olasılığı bunda daha düşük.
Evet.
Yani bunun yan yatıp takla atması veya ön kaldırıp geri takla atma olasılığı diğerinden daha düşük. Çünkü dingil mesafesi hem geniş hem uzun. Dolayısıyla takla atma riskini ve viraj dengesini bunda çok daha mükemmel yapmışlar. Onun haricinde benim en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de şu egzozun ortadan olması ve egzozun arkasındaki koruma hazneleri. Burada şöyle bir problem vardı öncekine nazaran. Yani bunu kesinlikle söylemem lazım çünkü benim için en büyük problemlerden biriydi. XP1000'de, S olmayan XP1000'de ve özellikle de Touring modellerinde bu büyük problem haline gelmişti artık kayış kopartma olayı. Kayış kopartma olayında en büyük sebebi egzozun şurada katalizör vardı, tam şurada. Katalizörün hemen yanında da zaten debriyaj kayışının olduğu bölüm, varyatörün olduğu bölüm. Dolayısıyla ne oluyor? Katalizör aşırı bir şekilde ısınıyor. Isındığı bütün ısıyı kayışın olduğu bölüme veriyor. Kayışın olduğu bölüme de verince kayış içeride kavruluyor. Bu motorda birçok düzeltme söz konusu. Düzeltmenin yanı sıra ATV'deki güvenlik üst düzeyde arttırılmış şekilde. Model olarak ATV'miz 2020 model Sportsman XP 1000 S olarak geçiyor. Yanlış olmasın. S modeliyle diğeri arasında çünkü birkaç fark var. Aynı zamanda farkların yanı sıra yani kaporta olarak farklara bakacak olursak arka stop lambaları, arka farlar diğerleriyle aynı. XP1000 ile aynı, bir fark yok. 1000S'in far olarak farkı ön taraftaki farlarında mercekli bir sistem yapmışlar. Daha daha çılgın bir görüntü sağlamışlar farlarda. Bunları da bir saniye ben açıp göstereyim size. Anahtar nerede Recep abi? Bekle. Farlarımız bu şekilde. Uzun ve kısa. Yanıyor mu şu an uzun?
Evet.
Uzun, kısa bu şekilde.
Çok dehşet.
Dörtleri de yakalım. Evet.
Olağanüstü.
ATV'nin far sistemini bu şekilde yapmışlar. LED'lerle sinyallerini vermişler ve mercekli bir şekilde ortalarına far vermişler. Uzun ve kısa. 3500 LB gücünde bir vinç var kendinde. Direkt orijinalinde geliyor. Bunlar da aynı zamanda böyle ön tampon, arka tampon koruma demirleri var. Bizde şu an ön tampon koruma demiri yok. Onu sipariş verdik, gelecek ama şu an arkada var. Bunlar eklenti olarak geliyor normalde ama bu 1000S'lerde arka tamponu direkt bize bu şekilde geldi. Yani tampon takılı şekilde geldi ama ön tampon yoktu. Ayrıca bu da bir ekstraydı bizim için. Çantayı da ekstra olarak aldık. Çanta da kendi üzerinde yoktu. Çantayı da şöyle açalım, gösterelim size. Polaris'in orijinal çantası bu arada.
Tamam olur ben.
Bir önceki videoda nasıl montaj yapıldığını ve söküldüğünü göstermiştik size. Şundan size bahsedeyim. Şimdi ben ATV'yi aldım. Aldıktan sonra yaklaşık 200 kilometre, 300 kilometre civarında bir yol yaptık galiba. Az sonra ekrana baktığımızda görürüz. Bu kadar kilometre gittiğimiz yolda yakıtına baktığım kadarıyla şu an 15 litre, 16 litre gibi bir yakıt söz konusu. Tespitime göre şu an tabii arazi şartlarının zorluğu, kullanan kişinin agresifliği, 4x4 mi, 4x2 mi, rampa yukarı mı, batak mı, çamur mu, kar mı, bunların hepsi yakıtı çok etkileyen şeyler. Ama tespit ettiğim kadarıyla Minimum 9 litreye kadar, 8-9 litreye kadar düşürtebileceğiniz gibi maksimum 20 litreyi de görebilirsiniz. 100 kilometreden bahsediyorum. Yani bu ATV'ye 70 kuruş 80 kuruş da yaktırabilirsiniz. 1,5-2 lirada yaktırabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. O da kullanıma göre, zorluğa göre çok fazla değişkenlik gösterir. O yüzden bu ATV'lerde yakıtı böyle sabit, kesinlikle 8 litre 100 kilometrede 8 litre yakıyor gibi bir şey söylememiz mümkün değil. Çok değişkendir yakıt konusu. Fiyat olarak şu an günümüzde, yani 2021'in Ocak ayında bakacak olursak internetteki piyasası 150 bin lira bandında. Yani 145 bin liraya veren var, 155 bin liraya veren var. Ortalama 150 bin lira bandında. Ama şurada 2 ay önce 160-170 bin liraları da görmüştüm. 140 bin liraya düştüğünü de görmüştüm. Ortalaması 150 bin lira diyebiliriz. Ayrıca motorlara bunlara yine ekstra olarak takabileceğiniz bahsettiğim ön tampon ve arka tampon korumasından hariç, bagajdan da hariç bir de 3 tane daha özellik var. Koltuk ısıtma, parmak ısıtma ve elcik ısıtma. Bu üç aşamayı da isterseniz ekstra olarak ekletebiliyorsunuz. Yine unutmadan elcik korumalar var. Bu korumaları da ekstra olarak alıyorsunuz. Kendi üzerinde gelmiyor. Şimdi Furkan gelelim böyle. Bu arada koltuğu gerçekten çok rahat. Koltuğunda gerçekten böyle sanki bir Audi arabaya oturmuş gibi o konforu sağlıyor size. Şimdi ATV'mizi bir çalıştıralım. Egzoz sesine bir bakalım Furkan. Kendi üzerindeki egzoz sesi bu. Bas abi. Bas. Evet. Egzoz sesi bu şekilde. Burada arkada küçük bir mini bir karavan, römork herhangi bir şey takarsanız eklenti olarak ona elektrik vermek adına şöyle bir soket var. Bu soket sayesinde arka taraftaki çeki demirine bağlı olan yere fren lambasını, sinyal lambalarını aktarmasını yapabilirsiniz elektrikle. Burada bir çeki demiri topuzumuz var. Yine şuradaki mandaldan istersek çıkartabiliriz, istersek takabiliriz, kullanabiliriz. Çeki demiri ruhsata işlidir. Ruhsata işli olduğu için arkanızda 750 kiloya kadar yükü çeki demiri işli olduğu için aynı kendi ehliyetinizde B ehliyette kullanabilirsiniz. Bu arada yine unutmadan söyleyelim. Bu ATV'ler T3 belgelidir, traktör belgelidir. Yani ruhsatta traktör olarak geçiyor. Traktör olarak geçtiği için de B ehliyetinizde bu ATV'yi kullanmanız mümkün. Ve kendiniz normal standart B ehliyetiyle araba kullandığınız ehliyetle yine bu ATV'yi de kullanabiliyorsunuz. Bu da bunun en güzel artılarından bir tanesi. Ekran özelliklerinden bahsedeyim ben size ve aynı zamanda modlarından bahsedelim. Şimdi ATV'mizi çalıştırdık. Çalıştırmak için tabii biraz bekliyoruz. Ekran geldi. Çalıştırdık ve bu şekilde modlar geldi. Buradaki şimdi çalıştırmadan ben size tekrar göstereyim. Kontağımızı açtık. İlk olarak şu düğmelerden bir başlayalım.
Burada far düğmemiz var. İleri geri, uzun ve kısalar. Bu ATV'nin bakın şimdi bu düğmeye bastığımda direkt bütün elektriğini kesen şartel düğmesidir. Aküyle alan bütün bağlantısını keser. Burada dörtlülerimiz var. Bastık, dörtler yanıyor, kapattık. Sol sinyal ve sağ sinyal düğmemiz, kornamız ve sol taraftaki bu sarı tuş, daha önce de bahsetmiştim ama yine söyleyeyim. Geri giderken ATV'niz kendini kesiciye alır. Bunu daha sonra size göstereceğim. Kesiciye aldığı için geri hızlı gitmez. Manevrayı hızlı yapmaz. Bu da sizin can güvenliğiniz içindir. Ama bu düğmeye basarsanız o kesiciyi devre dışı bırakır ve geri geri hızlı gider ATV'niz. Burada koyduğumuz iki tane ekstradan bahsetmek istiyorum size. Aslında şuraya üçüncüsü de gelecek. Yani koltuk ısıtma da şuraya gelecek ama koltuk ısıtmamız şu an daha gelmediği için taktıramadık. Şimdi bu sağ tarafta elcik ısıtmamız var. High yaptığımız zaman yüksek modda, low yaptığımız zaman düşük modda yapıyor ve otomatikman ortada da boşta duruyor. Bu parmak ısıtma gaz koluna geliyor ve gaz kolundaki içindeki mekanizma sayesinde gaz verdiğiniz parmağınızı, yani şu şekilde gaz verirken, bu parmağınızı ısıtmanıza yardımcı olan bir özellik. Soldaki de yine high ve low olarak iki modu var. Bu da elcik ısıtmadır. Elcik ısıtmada direkt şu elinizi tuttuğunuz yeri sımsıcak yapıyor. High modda çok aşırı ısıtıyor. Low'da düşük olarak ısıtıyor ama çok güzel bir ısıtması söz konusu. Sarı düğmeyi sağa çektiğimizde AWD yani 4x4 moda giriyor ama vitesi ne zaman H'ye alırsak 4 tekerin yandığını görüyoruz şurada. O zaman 4 çeker moduna girmiş oluyor. Tekrar sağ yaparsak ADC yani iniş sistemi, iniş desteği bölümü. Bunu daha sonra size özelliğinden bahsedeceğim. Başka bir şey yok. Sol tarafa çektiğimiz zaman tekrar 4 çeker, tekrar sola çektik. 4x2'ye girdi. Bu kadar. En sol tarafta 4x2 modda çalışıyor. Şu kafa lambası, yani şu üstteki ekranın önünde bulunan lamba ATV'mizin ısısını gösteriyor. 69 derece. Sağ taraf RPM devrini gösteriyor. Üstteki kilometreyi gösteriyor. Sağda benzin göstergemiz var. Solda da 4x4, 4x2 ADC hangi moddaysa onu gösteren bir mod var. Tekrar sağa geldiğimizde kilometreyi gösterdi ikinci kısımda. Burada OD olan bölüm kilometresi, yani 414 kilometre yapmışız. Ben 300 falan sanıyordum, 400 yapmışız. Tekrar sağa gittiğimizde burayı da sıfırlayarak o andan itibaren ne kadar kilometre yapmış olduğumuzu tespit etmek istiyorsak onu ölçebiliyoruz T1 ve T2'den. Volt bölümünde 12,5 volt gözüküyor normal. Servis bölümü 6.4 saatimiz kalmış. Yani 25 saatte oluyor bunların rodaj bakımı. O yüzden rodaj bakımına bizim 6 saatimiz kalmış ama ondan sonraki bakımlar 50 saatte bir oluyor. 50 saatte zaten aşağı yukarı 1500 kilometre ile 2000 kilometre arasına denk geliyor. Toplamda 18.7 saat çalışmış galiba ve 6.4 saatte kalan, bakıma kalan süre derecesini görüyoruz. 71 derece. Bu derece 95-96 dereceleri bulur. İlk çalıştırdığınızda genelde 10 dereceden falan başlar soğuk olduğunda. Kolumuzun hemen soldaki frenin hemen yanında bir tane sarı bir tuş var. Küçük bir tuş. Selektör dediğimiz, yani uzun geçici olarak uzun kısa yaptığımız düğmedir.
Şurada hemen 12 voltluk bir çakmaklık soketimiz var. Bu 12 voltluk çakmaklık soketini de kullanabiliriz. Soldaki el freni ATV'nin 4 freninde, 4 tekerinde tutar. Bir de ayak freni vardır sağ tarafta. Böyle yap Furkan. Sadece arka tekerlerin durmasını sağlar. Bu da bayır aşağı ve taşlık yollarda size biraz risk oluşturabilir. O yüzden çok fazla tavsiye etmiyorum ama el freninden 4 tekeri de güç tutarak, güç vererek tutarsanız daha sağlıklı bir şekilde durma sağlarsınız. Ek özellik olarak da bu ATV'mizde yine Bluetooth özelliği var ekranımızda. Bluetooth'un kurulumunu da ben size tek göstereyim. Gel Furkan. Buradan mod tuşuna basılı tutuyoruz. Options bölümü var. Options'a girdik. Buradan sağa geldik. Tekrar sağa geldik. Clock. Buradan saat ayarını yapabiliyorsunuz. Tekrar geldik. Color, color diyor. Burada rengini kırmızı veya red, kırmızı, blue, mavi olarak ayarlayıp devam edebiliriz tekrar moda basıp. Sağa tekrar geldiniz. BT Pair. Yani burada Bluetooth ayarları. Buna basıyorsunuz ve sizin Bluetooth'unuzu arıyor. Buluyor. Telefonunuzdan onay verdiğiniz zaman otomatik bağlanmış oluyor ve dolayısıyla sizi arayanlar rehberinizdeki isim direkt burada otomatik olarak her aradığında çıkıyor ve bu da size yolculuk esnasında çok yardımcı olan bir durum. Burada servis hour dediği 25 saat, 25 saate ayarlanmış rodaj bakımı olduğu için istediğiniz zaman 50 saate de çıkartabiliyorsunuz. Exit diyoruz, OK diyoruz ve bu şekilde ekranın tüm özelliklerinden size bahsetmiş olduk. Çok fazla çamur atmasın diye şöyle bir çıkıntı tampona, kendi kaportasına ek olarak şöyle bir çıkıntılar yapmışlar. Bunları biraz yumuşak yapmışlar ki esnesin, bir sıkıntı olduğunda kırılmasın diye. Bu şekilde çamur atmıyor mu hiç, su atmıyor mu derseniz atıyor arkadaşlar. Ben kesinlikle size hiçbir şekilde su gelmiyor diyemem. Arkaya su yine atıyor. O da tekerlerin çıkıntılı olmasından kaynaklı. Sol tarafta hemen sol kolda in ve out olan bir tuşumuz var. Bu tuşta vincimizi dışarı çıkarıp içeri takan, vincin çalışmasını sağlayan tuştur. Yokuş iniş desteğinden ve yokuş kalkışlarından, düz yoldaki performansından bahsetmek istiyorum. Ama düz yoldaki performansından, hızından, yani top speed'den size bahsetmek isterken şunu kesinlikle söylemem lazım. ATV'nin orijinal lastikleri takılı olduğunda, kendi üzerinde gelen lastikler takılı olduğunda son hızımız, benim son gördüğüm hız 132 km. 132 km hızı geçmiyor. Orada kesiciye uğruyor. Bir öncekinde 136 km hız yapıyordum. Bu 132'de kesiyor. Ama lastik olarak bunu değiştirdiğiniz ve böyle dişli bir lastik taktığınızda bu ATV'de görünen hız 132 kilometreden 112'ye kadar düşüyor. Dolayısıyla ben şöyle bir tespitte bulundum. Yani ben de ekranımda bu lastiği taktıktan sonra 112 gösterirken hız, ama arkamdan gelen arabanın aslında 130 km hızla gittiğini gördüm. Şöyle bir şey anladım ben. Önceki lastiklerle gösterge 132 gösterirken gerçekten 132 ile gidiyorsunuz. Ama lastik ebatını büyüttüğünüzde ve dişli bir lastik taktığınızda ATV ekranında 112 gösterse de aslında siz yine 130'a yakın bir kilometrede gidiyorsunuz. Yani 132 değil. Biraz düşme var. Çünkü taksi arkamdan 130'da geldiğinde bana yavaş yavaş yaklaşıyordu. Dolayısıyla ne oluyor? Aslında ATV'niz 128 falan yapıyor bu sefer. Yani lastiği büyüttükçe tabii sizin hızınız biraz daha düşme sağlıyor. Aslında yine 14 jant bir lastik ama illaki küçük de olsa bir performans düşüklüğü yaşıyorsunuz. Ama tabii karda bunun size avantajları olacak mı? Çok fazla avantajı olacak karda ve çamurda. Biraz da ATV'nin yokuş iniş desteğinden falan bahsedelim. Bu arada viteslerde H, L, N, R ve P var. P parktır, R geri vites, N boşta, L ağır vites. Yani çok zorda kaldığınız zaman kullanacak olduğunuz vites. Çünkü yüksek devirlerde ama motor ağır gider. Yani şöyle düşünün. Birinci viteste, ikinci viteste gidiyormuşsunuz hissi verir size. Daha ilerisi değil. Çok fazla hız yapamazsınız L'de. Ama H'de seri olarak kullanım yapabilirsiniz. Şimdi yokuş iniş desteğini kullanmak için ATV'mizi L moda aldık. L'ye aldıktan sonra düğmeden de tekrar geliyoruz. Sağa çektik. 4 çekere geldi. Tekrar sağa çektik. ADC moduna geldi. Şimdi bakın. Ben freni bırakıyorum ve ATV'nin kendi motor freniyle, yani iniş desteğiyle inmesini sağlayacağız. Burası şu an yüksek bir bayır. Freni bırakıyorum ve bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde hızlanmıyor. Bakın gördüğünüz gibi bırakıyorum gazı. Frene de basmıyorum hiçbir şekilde ve ATV bayır aşağı hızlanmıyor. Yavaş bir şekilde iniyor. Beni görüyor mu şu an? Bu şekilde yavaş bir şekilde bayırı iniyor ve sizi tehlikeye atmıyor. Yani çok güzel bir başarılı bir sistem aslında bu. Modu 4x2 alıyorum ve vitesimizi P'ye alıyorum. Yokuş iniş desteği kapalı şu an. Bak bu sefer daha seri bir şekilde daha hızlı gidiyor. Bir de vitesimizi boşa alalım. Bir de bu şekilde bakın. Hiç gaza basmadığım halde ne kadar hızlandığını gördünüz. Şimdi şu an 4x2 modda bu bayırı çıkıyoruz. Çok fazla gaza basmanıza gerek yok. Zaten bu şekilde yavaş yavaş da çıkabiliyorsunuz. Ama eğer motorunuz patinaja asılıyorsa, diyelim ki şu an patinaja asılıyor. Burada durduk. Modumuzu 4x4'e sağ tarafa doğru çektik. 4x4'te çok daha rahat olacaktır sizin için. Şimdi burada bir de süspansiyonun farklarına bakmak istersek, bakın burada normalde büyük bir eğim olduğu halde bana ATV o eğimi hissettirmiyor. Yani tekerler videoda fark etmişsinizdir muhtemelen, şu şekilde bir taraf kalkıp yukarı çıktığında düzeliyor. Ben ATV'de hala düz bir şekilde devam ediyorum.
En büyük ve en artı özelliklerinden bir tanesi inanılmaz şekilde yüksek olması. Diğerlerine nazaran yükseklik yeri neredeyse diz hizanıza kadar gelebiliyor. Bu da size nasıl bir avantaj sağlar? Yüksek kar olan bir yerde gittiğiniz zaman diğer modellerin, alçak olan modellerin altı kara otururken siz yüksekten yüksekten gidebilirsiniz. ATV'nin kendi yüksekliğine ekstra olarak bir de tabii bir dişli lastik takınca biraz daha artmış oldu. Amortisörleri de 2 diş 3 diş sıkabilirsiniz. Sıktığınızda biraz daha gerileceği için biraz daha bir yükseklik payı da oradan geliyor. Dolayısıyla bayağı bir yükseklik elde etmiş oluyorsunuz. Ön tarafta da yine küçük bir çantamız var. Şöyle mandallarını kaldırıyoruz. Şuradaki mandalını kaldırdık. Burada da böyle küçük bir iki gözden oluşan bir bölüm var. Bu mandallarını kaldırırsınız sol tarafa ve diğerini de sağ tarafa çevirdiğiniz zaman kilitlerini açıp kaldırırsanız alt tarafında akü bulunuyor. Bazı eksiklikler vardı. Fark ettim ki videoyu montaj yaparken size belirtmediğim bazı durumlar var. Bu durumları da kusura bakmayın, farklı bir günde çekiyorum. Ama bunları da videonun sonuna eklemek istedim. Mesela örnek olarak bir önceki lastik videomuzda bahsetmemişim. Lastiklerin havasını ATV'nizde 10 ile 14 arası basmanız gerekiyor. Ben birkaç tane görmüştüm. 25, 26, 30 hava basanları da gördüm. Kesinlikle bu şekilde hava basmayın. Hem lastiğin kesilmesine sebep olursunuz hem de yolda zapt edemezsiniz ATV'yi. Çok fazla kayar. Bu yüzden ATV'nizi eğer arazi şartlarında karda falan gidecekseniz lastik havasını 10-11 yapmanız idealdir. Ama normal şartlarda da 12 ile 14 arası yapmanız idealdir. Bunu söylemiş olalım. ATV'mizin sigorta konusu bir diğer konu. Sigortanız 450-500 TL gibi rakamlara çıkıyor. 600-700 TL çıkanları da gördüm ama şöyle diyeyim, 300-350 TL çıkanları da gördüm. Bu sizin biraz da trafik sicilinize bağlı olarak değişiyor. ATV'miz traktör ruhsatlıdır. Traktör ruhsatlı geçtiği için T3 belgelidir. Yani B ehliyetle kullanılabilir. Ama şöyle, traktör olarak geçtiği için kesinlikle otoyollara giremezsiniz. Otoyolları kullanamazsınız. Yani ücretli otobanlar var ya bildiğiniz, bunları kullanamazsınız. Normal trafikte şehir içinde falan gezebilirsiniz. E5'ten normal çevre yolundan, otoban olmayan yollardan istediğiniz yere gidebilirsiniz. Trafikte kullanabilirsiniz. Yine bir diğer konu, ATV'ler traktör belgeli olduğu için hız limitörlü olarak gelir. Bu da demektir ki bu ATV'yi sıfır olarak aldığınızda içinde yazılım yoktur ve 60 km hızı geçmez. 60 km hıza gelince kendini kesiciye sokar. Gaza basarsınız ama 60'ı geçmez kesinlikle. Bu da hız limitörü diye geçiyor. Bunlara yazılım atılıyor. Servisler bunu, bazı servisler yapıyor, bazıları yapmıyor. Bu hız limitörünü açtırdığınız zaman ATV'niz 132 kilometreye kadar çıkabiliyor ama bazı yazılımlarda 118'de kesiyor, bazı yazılımlarda 90'da kesiyor. Bu yine sizin açtıracağınız yazılıma bağlı olarak değişir. Ama en açık olan yazılımda 132. Bu da yine sizin lastik yapıtını değiştirmenizle farklılık gösterebilir. Büyük lastiklerde 110'a kadar düşebilir. Küçük lastiklerde de 130-135'e kadar çıkabilir. Yine aynı zamanda traktör belgeli olduğu için MTV'den muaftır. Bu yüzden de motorlu taşıtlar vergisi bu ATV'ler için ödenmez ve ayrıca motorumuz çift silindirdir. Tek silindir ve çift silindir olarak ayrılıyor biliyorsunuz. 1000 cc gücüne sahip olanlar Çift silindir olarak geçmektedir. Trafiğe çıkamayanlar şöyle off-road modelleri vardır. Ruhsatta off-road geçer ve motor olarak geçer bazıları. Bunlar trafiğe çıkamaz ama bunlar on-road olarak geçer. On-road olanlar T3 belgeli olduğu için B ehliyetle kullanılabilir ve trafiğe çıkabilir. Bu motorlar 1000 cc gücünde ve çok yüksek beygire sahiptir. Gazı birden basarsanız ön kaldırmanız söz konusu ve hatta bunu dengeleyemezseniz geri takla atmanız da bir ihtimaldir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. ATV'nin genel özelliklerinden, teknik özelliklerinden, yokuş inişinden, su geçmelerinden, bayır çıkmasından, süspansiyonundan, fiyatı ve yakıtından, genel olarak her şeyinden size bahsettik. Aklımıza gelmeyenler vardır veya sizin merak ettiğiniz bir şey vardır. Bunları bize yorumlardan sorabilirsiniz ve ben memnuniyetle cevaplarım. ATV hakkında hemen hemen her bilgiyi size verdiğimi düşünüyorum. Sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'dan veya Facebook'tan beni ekleyip oradan da beni takip edebilir ve istediğiniz soruları oradan da bana yazabilirsiniz. Belki biraz geç cevap verebilirim ama muhakkak bütün yorumlarınızı ve bütün mesajlarınızı kesinlikle cevaplarım arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım isteyen, hayalini kuran herkese Allah böyle bir ATV nasip eder. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.